Evet, sizi sevip öptüm, gönderdim ama tekrar geri açtım. Hemen o on üç tane kalıp mısın canım hoş geldin prenses akıllı. Hemen aşkolarım. Bunları da hemen yerleştirsin prenses sizinle beraber. Siz beni izlediniz, ben sizi can hoş giderim. Tamam, sohbet edemiyorsunuz. Birbirinizi açacağım canlı yayın. Saatini bekliyorum. Saati değil, süresini. Can hoş giderim. Ha, süresi dolsun. Basmati rice can hoş giderim. Ha, bunu da bir koydu prenses. İşimizi gücümüzü yapıyoruz şıkır şıkır. Hadi gel buraya. Gel gel burada şeker. Ay benim şeker takipçimdir de şeker engelli misin kız gel. Şeker şimdi şimdi muhtaç kaldım bana değil mi şeker? Öyle deme şeker, gel gel. Seviyorum seni şeker. Dağlar oy oy oy. Ay bir şeker de burada var. Kız şeker sen buradan ne gez? İyi, onda tuz var, onda şeker, bunda çay var. Bunu nereye kaçacağım? Can hoş geldin. Ley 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 sakine. Niye gittin kızına? Hele bir şu Leo şeyini çöpe atmadım ben. Ay. Alabilirsin şurada. Gel lan. Gel buraya. İtti oğlu itti. Ha burada. Ay geldi. Ay ay ay. Oy oy oy. Yollar oy oy oy. Ay. Hayatta sevmiyorum böyle kutuda bekletmeyi can hoş geldin. Hemen halledeceğim. Alacağım hop. Atacağım içine. Aslında büyük. Aa, neyse olsun. Büyük şey. Kavanoz boşaldı ya. Sos yapmıştım ya. Neyse olsun. Şişe dolması gene güzel. O Leo etiketini kaldıracağım. Müsait bir zamanda. Yeter. Hadi. Şöyle. Ha, bitti. Şöyle al. Ha, şöyle durun ben. Aslında ona katmasam buna katsam olurmuş canım. Hoş geldin. Yani kartonda durmasını sevmiyorum. Yeterince duruyor zaten raflarda. Aynen. Pekir pekirlere kattım. Can hoş geldin. Hı, şöyle yapayım. Eğilimi giyerim. Bazen unutuyorum kamerayı. Pardon mi? Aynen. Hemen de hallettik. Aynen.
Şimdi prensesin çay saati mi geldi? Ay nefesim. Şeyti kızartacağım canım aşkına. Dönüp geldiğimizde çocuk ağzını açsın toruncuğum. Seviyor. Bunları tavuk çiftliği açacağım. Öbürü de ya. Şey seviyor canım aşkına. Tavuk seviyorlar. Bilmiyorum, ekmek var ki bunlar tavuk yiyor. Yani şunlar domatesler şimdi bitirin bakayım. İspanya'ya gidecek halim yok. Şunu da alayım. Şunlar dursun. Oy. Alayım. Şurayı bir sileyim. Aşkım. Sirke. Evet, yağlık kullanıyoruz can hoşkiler. Misafir var diye yağlık kullanıyor. <laughs> Yani öbür türlü sevmiyorum. Güzelsin güzel güzel yarim. Cilveli. Neydi? Cilveli edalı mıydı? Neydi can aşkına? Düşmanlar çatlasın. Üf. Pembe, gönlüm sende. Neredesin? Neredesin kız? Aşağıda. Aa, can aşkına. Kızımın hediyesi. Giyiyormuş çünkü boya verdim ya. O da gitmiş bana böyle bir şey almış. Evet. Çünkü boya verdik ya. <coughs> Pembesini dışarıda su vermiştim ya. Aşk ona. Ya bunu böyle yıkayayım burada. Evet. Şöyle. Kemikler de çiğ boya. Değil mi aşkım? Aynen. Şu deterjanı kaldırayım, bu bitsin. Ha, bu Fairy. Fairy güzel oluyor da pahalı. Bu sefer Bingo aldım. Benim marka takıntım yoktur. Benim için o gün bulaşığım yıkansın. Temiz temiz hiçbir şey yok. Şeyine can aşkına. Al al. Hemen yağ kızarsın. Hop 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 hop. Şefim. Şefin mutfağı yanıyor. Allah korusun. Bakın böyle yağ sıçratacaksınız canım aşkına. Tuz, tuz atmalıyız. Tuz. Canım aşkına.
Şeker. Hadi. Alayım. Artık daha pilav atacağım içine. Hello aşkım.
Merhaba.
Merhaba aşkım. Ay aşkım. Evet. Şöyle şöyle. Hemen sıcak su. Ay, bu kaşıkları yıkarım sonra. Hadi. Heh, pirinç katacağım. Pilav yapacağım canoşkiler, pilav pilav. Hı. Biraz fazla katacağım çünkü boy da pilav seviyor. Ha çıktı basmati. Pilavcı kızım çiki boy. Ay. Eğiliyorum vallahi belim ağrıyor canım aşkına. Böyle güzel bıtlık tavuklu pilav. Hadi yeter artık sen orada. Buraya geçelim. Kaç dakika olmuş Canos pilav? sekiz dakika, on iki, on üç dakika. Gidiyorum Canos pilav. Evet, şimdi. Fazla kızartmaya gerek yok. Böyle hamlığı girsin yeter. Çiğliği yani. Ha, bu kadar yeterli. Bu da sade olacak Canos pilav. Bebek olduğu için. Hadi yine. Tuzunu attım değil mi aşkım? He, attım. Ben biraz daha böyle kavurun. Hı, zerdeçal, merdeçal hiçbir şey katmıyor. Sade pilav. Çocuk olduğu için. Evet, yeterli. Hı. Evet.
Of. Şimdi bunlar üste çıkacak. Kaynayacak ya. Can hoş geldin. Hemen ağzını kapatıyorum. Sonra biraz daha ilave edeceğim. O su yetersiz. Ee, sert kalır. Can hoş gider, sert kalır. Evet. Hemen şuraya şeyle. Bu ne? Bu tuz mu? Bu tuz, bu şeker. Seni böyle kaldırak. Ay üzerlerine yazacağım canuşkiler o. E, dolma kalemle mi diyorlar, böyle yazacağım. Böyle ne ya? Hep değişik değişik açıyor. Canuşkiler. İşte kaynasın çay suyu. Allah'ın su kaynıyor. Kimisi diyor soğuk suya yıkıyor. Yok anam. Soğuk, soğuk suda manyak mıyım yıkıyor? Yağını nasıl çıkaracağız ya? Allah ola geri gelir. Aa, yemeğim de hazır. Hı. Bu biberimi de alayım. Bunu da dolaba koyayım canuşlar. Hı. Bu da sebze yine. Küçük şeylerle çünkü boyun fışkısını alıyorum, atıyorum. Bazen kaçırıyor altına. Ay şunu da alayım. İş bitmiyor canuşkiler ya. Vallahi iş bitmiyor aşklar bakın. O günkü izim. Ha, bizde bir yine şeyimiz var. Değil mi? Şuradan. Ah felek. Ah felek, zalim felek. Kime çeket, kime yine. Uy, hadi. Şöyle alayım. Temizleyeyim ben çocuğum. Ee, toruncuğum alsın alsın yesin. Temiz temiz. Çok güzel. Asla bozulma yok. Yalnız işte hoca şeyi işgal ediyor. Dolabı işgal ediyor. Aynen. Hmm. Değil mi canım şeyler? Ay şaşırdım düşmeseydim. Rezil. Ay nimeti de rezil diyorum. Prenses. Ay. Oy. Çöpe. Ay nefesim. Canuşkiler biraz daha alıyoruz hemen suratıma. Evet aşklar. Biraz daha su. Canuşkilerim. Böyle.
Şöyle. Aha böyle. Evet. Daha buna su mu? Neymiş? Gerekmez canoşkiler. Tam bu ideal. Şurada çizgiden anlıyorum canoşkiler. Devamlı yapıyorum ya. Arbeğinime. Evet, hadi bakalım. Sen pişmeye git. Tuzunu kattık. Ya tuz, tavuk, pilav. Başka hiçbir şey yok. Pirinç. No problem. Sıkıntı yok. Evet canoşkiler, sahneyi çevirelim. Ve on üç dakika yeterli. Uy, on üç dakika olmuş. Bunu da yıkayayım canoşkiler. Son hali için bir video daha. on üç dakika atacağım canoşkiler. Onu da böyle yıkadıktan sonra yer kaplıyordu dolapta. Canoşkiler. Abi bitti. Uf, daha yumurta ama onu da bir dahaki videoya yerleştir prenses. Yer yok. Şuradan dur bakayım sen. Şunu da iyisini alayım. Sonra videoyu kapatıyorum can hoşkilerim, kurbanilerim. Aşkolarım. Evet. Bir tane de ağzına. Bir çay alayım. Can hoşkilerim, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canımsınız. Ha böyle pilavım pişiyor can hoşkilerim. Böyle tavuklu pilav, yani butlu pilav aşkolarım. Evet, altını kıstım can hoşkilerim. Diğer videoda nasıl yaptığımı göstermiştim biliyorsunuz ama olsun yine de. Evet, burada da böyle üzümlerimi yıkamıştım. Çayımı bekliyorum. Hele şu şuradan dursun can hoşkilerim. Burada böyle kettle'a aynı efendim şeyi koydum. Ne onun adı? Bu ne orada poşette can hoşkilerim? Ay ekmek, az bir ekmek. Hemen buraya bir domestos dökeceğim lavabonun içine. Can hoşkilerim, şimdi kendi çayımı da yapayım. Şöyle yönünü çevireyim bu tarafa. Halini göstereyim. Can hoşkiler. Ağır ağır pişiyor. Pişsin. Evet, altını şey yaptım. Burası silinir zaten. Anam yemek yaparken batması normal. Odaya gidiyoruz. Çayı da aldık. Hadi. Canlı yayın tadında video. Oy benim.
Kali kali sen de bacakların uyuşuyor. Vallahi bacağım uyuştu canım. Yok yok, çiki boy beni yoruyor. Vallahi söylene söylene. Çiki boyla yaşıyoruz ama. Vallahi çeneme de vuruyor hani, ne yapayım. Durun canım, hoş geldin. Oy. Ay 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 ay. Dağlar oy. Oy. Buraya canım, hoş geldin. Ah şeyine. Of. Ay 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 ay. Uf. Ah. Uf. Üstüne değişti dedi amca kızım Hatice. <laughs> Hep öyle söyler ya. Gülşen, Gülşen, Gülşen de öyle diyordu değil mi? Gülşen kız neredesin? Çeşli. Ha, erkek miydin, kadın mıydın kız, aklıma geldi bir an. Üstüm ıslak olunca. Beni cüce gibi görüyordu ya can hoş geldin. Bu ne ya? Konser. Alışveriş yaptık ya. Sağ sol onlarda toka var. Küpelerim, can hoş geldin. Ay yüzüklerim. Tokam, saatim. Ay poşet orada. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. <coughs> Oturunca zıkkımı içmezsek içiyoruz ama. Gerçekten hayretler içerisindeyim. Hayat programladığımız gibi gitmiyor. Hiç aklımda yoktu böyle bir şey. Vallahi beş gündür. Beş gün mü olmuş ben video atmıyorum. Canlı. Vallahi hiç tahmin etmiyordum can hoşgiler böyle. Aklımın ucundan geçmiyordu. Hmm, iyi mi oldu? Vallahi çok iyi oldu. Açı. Ay ay ay. Şu anda YouTube aleminden hiç haberim yok. Habire video e, yaptığım, e, evde ne yapıyorsam video olarak koyduğum için hiç WhatsApp'a tık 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 bir şeyler geliyor. Gece, gece bakacağım can hoşgiler. Evet, gece bakacağım aşk onarım. Hiç böyle kısa kısa bakalım ne zamana kadar. Prenses sabırlı. Ama böyle giderse vallahi izliyorsunuz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Saat hemen dolar. Abone de canlı yayınlarda müzik patlattım mı abone de oradan gelir. Ha, bitti. Bir haftamı almaz.
Öyle aktif olacağım canoşkiler. Orada üç beş izlenmiş hiç önemli değil. At. Her gelen bir yarım saat izlense. Değil mi? İşimin adı ne? Ne yapıyorsun? Yarın da buraları temizleyeceğim canoşkiler. Çamaşır katlayacağım. Değişik değişik içerikler yapacağım. Prenses akıllı. Yani iş yapacağım evde. Canlı yayın yine söylüyorum. O farklı. Öyle olmaz. Bakın şimdi geldim dinleniyorum. Şimdi kapattım mı uzanacağım. Yarım saat videodaysam on on beş dakika bir de dinleniyorum. Canlı yayında e, siz burada durun ben yatayım. Bir ara öyle yaptım. Hiç oldu mu? Hiç yakıştım. Yukarıdan yazıyor bizimkiler. Kalk çabuk. Kalk çabuk. Şuraya uzanmıştım ya. Siz istek çalıyordum ya müzik. Gözümü açıyorum sonra kapatıyorum ya. Burada burada hatırladınız. Saygısızlık olur öyle. Yani böyle. Canlı yayın açtığımda yine desteğimi veririm. Can hoş giderim. Tamam. Kanal açmak istiyorsanız her zaman. Başımla. <coughs> Başımla beraber. Ağlıyorum kahrımdan, seviyorum canımdan. Di gel gel Allah'ın için, gülmüyor bu gözlerim, çekilmiyor hasretin. Anam bu ne kadar çok sulu. Bundan almayın can aşkına. Beş para etmiyor. Vallahi. Hı hı. Almayın almayın. Ay elimi sileyim dedim. Öksürdüm ya. Öksürünce bütün mikroplar elimize geliyor bakteriler. Çünkü çocuğu seviyor. Can hoş geldin. Bir hemen beni ziyarete gelebilirler şöyle. Sigara kokusu geçsin. Oo, kız ne zaman bitti? Bu da çok güzel kokuyor. Pahalı ama iyi güzel. Hemen de bitiyor. Bunda bile kalleşlik yapıyorlar. Neyse. Kız sen de mi bittin? Hele gel buraya. Ne biraz var. Sigaranın kokusunu alsın. Bunu seviyorum diye deodorant. Kendime sıkmayacağım, duşa gireceğim. Canım hoş geldin. Bir tane yaşlı ninemiz diyordu ya. Sabah kalkın sağınızı solunuzu temizleyin. <laughs> Parfüm sıkın. İki söylendim bilmiyorduk. Hele şu pilav da pişsin. Son halinde göstereyim. altı dakika. Ha bu videoda tam işim bitiyor can hoş girer. Hı.
İki orada bir saate haydi bana müsaade. Bu gecelik bu kadar video yeter. Can hoşkilerim. Hepsini toplasam bir buçuk saat yapıyor. Bir buçuk saat hep beni izlerseniz can hoşkiler bayağı yükselecek. Bin saati yaparız herhalde bu kadar videonu. Hep öyle yapacağım. Küçük küçük açacağım. Prenses akıllı. Ya. Aha çıkar. Ay nefesim. Şimdi ben Haçik'ten prim yapmalıyım değil mi Haçik? <laughs> Küçük kanal oldum birden. E ne oldum demeyeceğim. Ne olacağım diyeceğim hayatta değil mi can hoşgilerim? Hepinizi seviyorum. Ah ah ah. Ay. Nefes. Bunu düzelteceğim daha. Nerede işim bitti ya? Ama yok. Dışarıya gideceğim. Kapının şeyi. Hele seni ben bir sileyim mi? Yok dur. Evet can hoş geldin. Tokalarım. Hmm. Rujlarım. Çalışıyor mu lan? Hmm, bitmişsin. Çöp. Parfüm. İçinde az bir şey var. Kafası kopmuş. Can hoş geldin. Sen de çöp. Viş, elli lira buldum. Can hoş geldin. Zengin oldum. Ay zengin oldum. elli T L. Ee, sen bunun kafasın da bunun kafası nerede? Hı. Evet. Durun bakalım. Şişesi güzel ama hadi. Bunlar ojelerim canım hoş geldin. Ne var ne yok burada. Hmm. Seni arıyordum bir yıkanmayla. Şak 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 alıyor. Yine uzamış. Evet şu an hoş giderim. Bunlar. Hmm. Yine her renk var. Prenseste. Yine. Ölmeyen bir çocukluk var içinizde. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin. Bana büyüteç. Ula bu büyüteç nerede diye arıyordum la şerefsiz. <laughs> Canlı yayınlardan büyüteç nerede diyordum ya can hoş gene. Sileyim anam hiç gözükmüyor. Evet büyüteci de bulmuş bulunuyoruz. Evet. Bu ne? Ay bu şeyin garantisi. Power. Kaybettim diyordum onu da buldum. İyi güzel hadi bakalım. Kaşığın ne işi var burada? Evet. Taksicilerin dolaba yapıştırmak için verdikleri. Siz yine burada durun hadi. Dolabın üstünü sevmiyorum. Can hoşkiler silmesi kolay olmuyor. Bu ne ayakkabı bence. Bana yine öyle. Hele sıralayayım. Şeyine düzelteyim.
Şuna. Düzelteyim, sığın halini göstereyim. Ha, burada da var renk. Renk, renk var. Canım hoş geldin. Bunu da böyle. Evet. Pembe gönlüm sende kız. Pembe Arve'nin favori rengi siyah. Önceleri siyah yapıyordum. Kim arıyor? Ay beni arıyorlar. Ya durun daha. Daha işim bitmemiştir Leyli. Hmm, cımbızlarım. Hart hart banacağım. Yarına güzel çıkacağım videolara. Can hoş geldin. Bugünlük böyle. Şimdi süsleneceğim, pisleneceğim. Tamam geliyorum. Bu niye çalmıyor? İkisi birden çalardı. Uy, bu yedi dokuz dakika oldu. Hı. Dur ne ya. Can hoş geldin. Görüyorsunuz beni arıyorlar. Bir elli T L yine kaldırdı. Bir tane. E bana telif git. Ha, bu telif olur mu? Can hoş geldin. Bu ne ya? Bir kere çaldırın ya. Ay, ay cımbız. Telefon can hoş geldin kapatıyor. Yok ya. Ben kapattım can hoş geldin. Telefon kapandı. Ay yine çalıyor. Ay nefesim tamam tamam.